Merhaba. Bu özel sohbeti e, Yaşam Çiçeği kanalı için hazırladık. Bugün elimizde Neale Donald Walsch'un Tanrı ile Sohbet iki kitabı var. Daha doğrusu kitaptan sizin için seçtiğimiz bazı alıntılar. Bayağı sıra dışı, diyalog formatında bir kitap ve bildiğimizi sandığımız pek çok şeyi hani sorgulatıyor gerçekten. Peki amacımız ne? Yani bu yoğun metnin derinliklerine inip sizin için en çarpıcı fikirleri e, damıtmak istiyoruz. Hayatın işleyişi, zaman, ahlak, hatta evrenin doğası hakkında epey kışkırtıcı düşünceler var içinde. Hadi biraz açalım bunu.
Kesinlikle. Yani okuyucuyu gerçekten rahatlık alanının dışına iten bir metin bu. Temel varsayımlarımızı, Tanrı hakkındaki, yaşam hakkındaki, hatta birbirimizle olan ilişkimiz hakkındaki kalıplarımızı bir gözden geçirmeye davet ediyor. Özellikle şey konusu, bilincin realiteyi nasıl şekillendirdiği ve hani doğru ile yanlış kavramlarının ne kadar göreceli olabileceği üzerine düşündürüyor.
Evet, kitapta ilk dikkat çeken şeylerden biri bu sanırım. Özümüzde hepimizin bir olduğu ama egonun sürekli hayır, ayrı ayrı varlıklarsınız dediği. Bu temel ayrım üzerine kurulu gibi her şey. Bir de diyor ki, özümüzün sesini dinleyin, içsel bilgeliği.
Aynen öyle. Ve bu dediğin doğrudan bilincin gücü fikrine bağlanıyor. Yani metin diyor ki, düşündüğümüz, hissettiğimiz ve söylediğimiz şeyi kendimize çekeriz. Aslında bu. Hayatı ya yaratıcı bir süreç olarak ya da sadece tepkisel bir süreç olarak yaşayabileceğimizi belirtiyor. Hatta kolektif bilinç, yani Matrix kavramı da burada devreye giriyor. Şöyle ki, düşüncelerimiz sadece kendi realitemizi değil, ortak realiteyi de oluşturuyor.
İşte burası çok ilginçleşiyor, zaman konusu. Kitap diyor ki zaman lineer akmıyor. Aslında sadece tek an, şimdinin sonsuz anı var. Geçmiş, şimdi, gelecek hepsi aynı anda mevcut. Hatta uzay zaman sürekliliğinden bahsediyor. Yani gelecek bile bir anlamda hatırlanabilir gibi bir şey söylüyor. Bu nasıl oluyor?
Bu tamamen bizim seçim gücümüzü vurguluyor aslında. Eğer her şey şimdi anında oluyorsa ve biz bilinç boyutlarında hani gezinebiliyorsak metnin dediği gibi, hoşlanmadığımız bir gelecek olasılığını gördüğümüzde onu seçmeyebiliriz. Farklı davranabiliriz, onu beslemeyi bırakabiliriz. Hatta ustaların sırrı aynı şeyi seçmeyi sürdür diye bir ifade var. Bu da tam bu irade gücüne işaret ediyor. İstediğin şey olana kadar o seçimi sürdürmek.
Peki kitabın belki de en e, kışkırtıcı, en tartışmalı yerlerinden biri ahlak ve doğru yanlış kavramlarına bakışı, özellikle Hitler'in bile cehenneme gitmediğini söylemesi gibi. Yani bu oldukça şok edici bir ifade ilk bakışta.
Evet, orada görecelik çok vurgulanıyor. Yani mutlak bir doğru veya yanlış yok diyor. Bunlar zamana, kültüre, hatta coğrafyaya göre değişen kavramlar. Yargılama mutlak değil diyor.
Hitler örneğinde de aslında şunu savunuyor: fiziksel bedenin ötesine geçildiğinde, ölümle birlikte dünyevi yargılar ve sonuçlar ortadan kalkıyor. Geriye sadece olanın bilgisi kalıyor. Bu yüzden bizim anladığımız anlamda bir ceza ya da yargılama yok diyor. Bu görecelik fikri özellikle cinsellik gibi konulardaki tabulara da meydan okumasına zemin hazırlıyor. Cinselliği yaşam enerjisinin doğal bir ifadesi, bir enerji dansı olarak tanımlıyor ve standart ahlaka karşı çıkın gibi oldukça cesur ifadeler kullanıyor.
Anlıyorum. Bir de eğitim sistemine yönelik eleştiriler vardı, değil mi? Mevcut ezberci sisteme karşı çıkıyor, daha çok değerlere, eleştirel düşünceye, farkındalığa odaklanan bir eğitim modeli öneriyor sanki. Waldorf okulları gibi örnekler veriyor.
Evet, evet. Çocuklara sadece bilgi yüklemek yerine farkındalık, dürüstlük, sorumluluk gibi temel kavramları ve yaşam becerilerini öğretmeyi öneriyor. Yani sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu sorgulayan, değerler üzerinden düşünebilen bireyler yetiştirmek. Hatta tarihi bile eleştirel bir bakışla yeniden yorumlayabilen, toplumun ancak bu şekilde bireylerin bilinç dönüşümüyle değişebileceğini ima ediyor aslında.
Peki tüm bu hani oldukça radikal sayılabilecek fikirlerin ışığında ne anlamalıyız? Çıkarımımız ne olmalı? Realitemizi bilinçli olarak seçebiliriz, korkularımızla yüzleşebiliriz ve toplumsal kalıpları sorgulayabiliriz mi diyor?
Kesinlikle. Bence metnin sonunda vurgulanan en önemli derslerden biri bu. Değişim bireyde başlar, her zaman. Kendi bilincimizi yükselterek, kendi içimizdeki düşünce kalıplarını fark edip dönüştürerek sadece kendi hayatımızı değil, aynı zamanda o bahsettiğimiz kolektif bilinci, yani matrisi de etkileyebiliriz, olumlu yönde. Belki de kendinize sormanız gereken soru şu: siz kendi içinizde hangi eski düşünceyi, hangi kalıbı yıkıp yerine hangi yeni tohumu ekmeye hazırsınız şimdi?